Belgisiz zamirler. Sevgili arkadaşlar, belgisiz zamirler ismin yerini belli belirsiz tutan kelimelerdir. Kimin yerini tuttuğu, hangi varlığı kastettiğini tam olarak belli etmeyen zamirlerdir yani. İsmin yerini kesin değil de belli belirsiz tutan bu sözcükler ne yapar? Çekim eki alır. Belgisiz sıfatların ek almış şeklidir belgisiz zamirler diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Peki bu belgisiz zamirler nedir hocam diye sorarsanız, şimdi tabloda gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi belgisiz zamirleri sıralayabiliriz. Biri, birisi, birileri, falanca, kimi, kimisi, kimileri, pek çoğu, kimse, kimsesi, birçokları, tamamı, hepsi, herkes, kimse, hiç, çoğu, birazı. Tabii bu örneği yine ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Birçoğu, falan, filan, herhangi biri, bazısı, bazı, bazıları, birkaçı, birazı, başkası, birçoğu, şeyler, her biri, şey, bir kısmı, niceleri, tümü, bir takımı, tamamı, başkaları, öteberi. Sevgili arkadaşlar, isim tamlaması ne yapabilir belgisiz zamirler? Kurabilir. Çünkü zamirler ismin yerine kullanıldığı için haliyle isim gibi görev yaparlar. Ve dolayısıyla diğer zamirler gibi belgisiz zamirde ne yapar? İsim tamlaması kurar. Kiminin parası, kiminin duası. Bakın, kiminin parası, kiminin duası, kiminin, orada kimi, kimi nedir? Belgisiz zamirdir. Kimsesizlerin kimsesi. Bakın yine burada tamlama kurmuştur. Tamlamanın iki unsuru da belgisiz zamirdir. Birinci cümlede sadece birinci unsur belgisiz zamirdir. Herkesin ahı illa olur. Herkesin ahı birinci unsur belgisiz zamirdir. Adamın biri onu bataklıktan kurtardı. Adamın biri ikinci unsur belgisiz zamirdir sevgili arkadaşlar. Belgisiz zamirlere dikkat ediyoruz. Falan ne demiş, filan ne demiş, hiç aldırma. Neyine dikkat ediyoruz belgisiz zamirlerde? Şöyle sorular oluyor.
Zamir olan kelime cümlede, yani belgisiz zamir olan cüm, e, kel, belgisiz zamir olan kelime cümlede ne görevinde kullanılmıştır diye sorular var. Falan ne demiş, filan ne demiş, hiç aldırma. Aldırma kim, sen, neye aldırma? Falan ne demiş, filan ne demiş. Bakın, dolaylı tümleç görevindedir o söz öbeği. Falan ve filan belgisiz zamirdir. Dolayısıyla burada belgisiz zamir tümleç görevindedir. Kimi balık tuttu, kimi uyudu. Yani Ayşe balık tuttu, Veli uyudu. Yani özne görevindedir bakın burada belgisiz. Baktıklarınızın içinde en güzeli birkaçıydı. Birkaçı neydi? Baktıklarınızın içinde en güzeli. Arkadaşlar birkaçı burada bir nesnenin yerini tutmuş. Baktıklarınızın içinde en güzelinin yerini tutmuş. Dolayısıyla bu burada yüklemdir ve aynı zamanda yüklem belgisiz zamirden oluşmuştur. Yere attıklarınız başkasının kitaplarıydı. Başkasının kitapları burada yüklemdir. Aynı zamanda isim tamlamasıdır ve isim tamlaması belgisiz zamirden oluşmuştur sevgili arkadaşlar. Şey, hepsi, herkes, kimse, biri belgisiz zamirleri sevgili arkadaşlar her zaman belgisiz zamirdir. Diğer saymış olduğum, konunun başında saymış olduğum belgisiz zamirler belgisiz sıfat olma hakkına da sahiptir. Önlerine isim gelirse, çekim ekleri düşerse belgisiz sıfat olur. Ama bu saymış olduğum beş kelime sadece ve sadece her yerde belgisiz zamir olur. Şey kelimesi her zaman ayrı yazılır. Bu yazım kuralını da unutmayalım. Her şey bana seni hatırlatıyor. Bakın şey hem belgisiz zamirdir hem ayrı yazılmıştır. Bazı şeyler anlatılacak gibi değildir. Şeyler belgisiz zamirdir ve ayrı yazılmıştır ve çoğul eki de almıştır sevgili arkadaşlar. Bazı kaynaklarda adam ve insan kelimelerinin de genel bir anlam ifade ettiğini, belirsizlik ifade ettiği için belgisiz zamir alındığını görüyoruz. Bu bilgi yanlıştır sevgili arkadaşlar. Belgisiz zamirlerden hiçbiri, hiç kimse, kimse, hiçbirimiz cümlede kullanıldığında yüklem olumsuz olmak zorundadır. Çünkü bu zamirler kendileri olumsuzluk anlamına işaret ederler.
Hiçbiri söylenenlere inanmamış, tepki göstermişti. Bakın bu cümlede anlatım bozukluğu vardır. Çünkü hiçbiri söylenenlere inanmamış, hiçbiri inanmamış. Yüklem olumsuz, özne de olumsuz ve öznemiz belgisiz zamir. Tepki göstermişti. Göstermişti kim? Hiçbiri. Diyebilir miyiz? Ortak özneyi kullanabilir miyiz? Normalde kullanırız ortak özne. Ama göstermişti olumlu bir yüklemdir. Buraya herkes tepki göstermişti şeklinde özne gelmelidir sevgili arkadaşlar. Hepsi, herkes, tümü cümlede kullanıldığında yüklem çünkü olumlu olmak zorundadır. Bu kelimeler olumluluğu çağrıştırır. Herkes tatile gitmiş, okula gelmemişti. Herkes gitmiş. Bakın yüklem olumlu, özne de olumlu. Okula gelmemişti. Gelmemişti olumsuzsa buraya olumsuz bir ne olmalı? Özne olmalı. Birinci cümlenin herkes öznesini kullanamayız. Çünkü bu ikinci cümlenin yüklemi olumsuzdur. Herkes tatile gitmiş, kimse okula gelmemişti şeklinde dersek cümle doğru bir cümle olur. Belgisiz zamirlerle ilgili bu tür anlatım bozuklukları çok çıkıyor sevgili arkadaşlar.